Yelek yok, yelek.
Fen işlerin çalışmaları son hızla devam ediyor. Şu an bin yüz yirmi ikinci sokağın kilit taşları döşeniyor. Altyapılarımız yapılıyor. Eksik onarım olan bölgelerde çalışmalarımız devam ediyor. Fen işlerine teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'a da ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ee, İbrik Mahalle Muhtarı Mahmut Yeşil ben. Ee, stabilize anlamında belediye başkanımız e, köyde gerekli çalışmalar için talimatını verdi sağ olsun. Ee, ben bu anlamda başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Zaten kendisi canla başla Haliliye için çalışıyor. Tekrar kendisine teşekkür ediyoruz.